Demokratik Kitle Örgütleriyle ilişkili yardımcısıyım genel başkanım, danışmanıyım. O yüzden e, özellikle zorluyoruz gelmek için ama maalesef e, şey oluşmuyor. Yani sizin toplantı saatleriniz, bizim çalışma saatlerimiz her zaman denk gelmiyor. Ben de böyle özel toplantılar yapıp da rahatsız edip etmek istemiyorum. Yani sizin yönetim kurullarınızın olduğu günlerde olsun istiyorum. Bu sadece sizin için değil, herkes için. Ee, geç.
Biz bu işten memnunuz başkanım.
Ha, memnunsanız bak o gün sitem ettin.
Biz yani şimdi çarşamba, salı günü, salı günü gruplar vardı o gün.
Ne gün ettin? Bugün buradayım bak. Ha, Salı günü söyledim, bu pazartesi buradayım.
Şimdi e, bizim kurumumuz ben e, şöyle söyleyeyim size, ayağa kalkıyorum, aklınıza sığınırım. Bizim yönetim kurulumuz tam bir Türkiye mozaiğidir. Yani Cafer abi Rumeli kökenli, işte Başkan Vekilimiz Recep Bey Çankırılı, Ahmet Bey Kastamonlu, yine Rumeli kökenli. Ee, çok Rumeli var burada herhalde şu anda.
Çok oldu.
Hep bütün
Rumeliler var.
Ama Rumeli kökenli de söyle, babalarımız İstanbul'da doğmuşlar sonuç olarak.
Selanikler burada. Şimdi Trabzonlu, Diyarbakırlı, efendim Sivaslı
Ben varım Sivaslı.
Diyarbakır'da kim?
başkanım.
Diyarbakır'da kim?
Diyarbakırlı şu anda burada Murat diye bir arkadaşım.
Başkan ben bu yönetime gelsem senin koltuğunu sallarım sana söyleyeyim.
Hiçbir sıkıntı yok.
Çankırılı hemşerim var. Ben Çankırılıyım.
Çerkeşli olduğunuzu biliyoruz.
Çerkez. Kastamonlu hemşerim var.
Kastamonu üç tane var.
Oy oy tam yanmışsın sen.
O zaman ben çekileyim ya.
Babaanne tarafından da Rumeliliğimiz var.
Evet tamam işte.
Yanmışsın sen.
Bir bakalım yukarısı hazır mı da çıkalım.
Neyse.
Hazır hazır. Hazır.